BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalı Yorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Verona, dört maçlık yenilmezlik serisinin ardından Roma'ya kaybetti. Yedikleri gol dışında fazla pozisyon vermediler fakat üretken olmakta da zorlandılar. Fiorentina ise altı maçtır kazanamıyor. Geçen hafta Empoli ile berabere kalırken, ilk yarıyı geride bitirip ikinci devrede kurdukları baskıyla puanı kurtardılar. Hafta içi Avrupa Konferans Ligi'nde Braga'yı bir kez daha mağlup eden takım, tur atlayan taraf oldu. Ligdeki düşüşü bir türlü durduramayan Fiorentina ise, topa sahip olma oyunuyla fırsat kovalayacak. üç gol öneriyorum. Lazio, üç maçlık galibiyet hasretini Salernitana deplasmanında dindirdi. İlk yarıda girdikleri pozisyonları değerlendiremeseler de ikinci devrede Immobile'nin attığı gollerle sonuca gittiler. Hafta içi Avrupa Konferans Ligi'ne Cluj ile berabere kalan takım, tur atlayan taraf oldu. Sampdoria ise yedi maçtır kazanamıyor. Geçen hafta Bologna karşısında ilk yarıyı geride bitirdikten sonra ikinci devrede penaltıdan skoru eşitlediler, hemen ardından kazandıkları penaltıyı kaçırdılar ve son dakikada yedikleri golle yıkıldılar. Lazio'nun ilk iki yarışında hata yapmaması gereken bir maç. Sampdoria'nın oynadığı futbol ligde kalmak için yeterli değil. Lazio hata yapmaz. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.